Evet, bunlar da daha önce yaptığımız modeller. Bu masaüstü bir modelimiz. Bunlar da asma şeklinde olan duvara asılan modellerimizden. Merhabalar, Düşle ve Dönüştür programının yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle kütükten dekoratif amaçlı böyle süsler yapacağız. Bu daha büyüğümüz. İşte bunları denizden ya da ırmaktan topladığımız kütüklerle, taşlarla böyle evimize ya da iş yerimize asabileceğimiz süsler yapacağız. Bunun için ben bir tane kütük bulunduruyorum. Taşlarımız, çakıl taşlarımız, işte baykuş yapacaksak üstüne daha küçük boy boy çakıl taşlarımız, fırçamız, boyalarımız, ipimiz ee, ve devam ediyoruz. Şimdi boyamaya başlayalım. Önce evlerimizi yapalım. Şurada gördüğümüz gibi küçük evler yapacağım. E, şu kısma da küçük iki tane baykuş düşünüyorum. Önce evimizi boyamaya başlayalım. Ben yeşil yapmak istiyorum evimizi. Yeşil boyamızdan bir miktar alıp seri bir şekilde aynı yöne boyuyoruz. Çatı kısmını farklı renk yapacağım için o kısmı boyamıyorum. Evet, bir kat yeterli. Alta beyaz astar attığımız için bir kat da rengimiz oldu. Hemen üst kısmını farklı bir renk yapıyorum. Kahverengi düşünüyorum yapmayı. Bu şekilde çatı kısmını da yapıyorum. İsterseniz ikinci katı atabilirsiniz. Kahverengi tam kapatmadı çünkü alt beyaz olduğu için. Şimdi camlarını yapıyorum. Beyazla yapmak istiyorum. Tekrar kapımızı kahverengiyle biraz bastırarak yapıyorum. Alttaki renkle kaynaşıyor. Kapının rengini biraz daha açık yaptım. Bunlar tamamen kuruduktan sonra kenarlarına ince fırçayla ya da kontur kalemiyle şu şekilde, şurada olduğu gibi şekiller çizeceğim. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Şimdi siyah boyamızı alıyoruz. Ve çok ince sıfır numara fırçayla kenarlarına kontur çekeceğim.
Evimiz bitti. Şimdi baykuşu yapalım. Boyanmış ve bitmişi koyuyorum buraya. Bir tane de farklı bir renk alalım. Misal yani bunu koyduğumuz zaman. Şu kısma da küçük iki tane baykuş düşünüyorum. Bunları da burada istiyorum. Şimdi onların boyamasına başlayalım. Onun da birini pembe, birini mavi yapalım. Evet, pembemiz bitti. Mavinin de zeminini boyadıktan sonra gözlerini yapmaya devam edeceğim. Ben en pratik yolunu anlatmaya çalışıyorum. Hani çocuklarla yaptığınız bir etkinlik olursa zorlanmasınlar diye en kolay kısmını gösteriyorum. Şimdi bunu da kurumaya bıraktıktan sonra, tamamen kuruduktan sonra kenarlarına gene aynı evde yaptığımız gibi kontur çekeceğiz. Bitmiş hali böyle olacak. Evet, şimdi e, baykuşlarımız kuruduktan sonra kenarını gene ince sıfır numara fırçamızla kontur çekiyorum. Evet, şimdi ağacımızın e, asma kısmını, yani şu kısmını yapıyorum. Bunun için çivi ya da böyle e, kanca şeklinde vidalarımız var. Bunlardan kullanacağım. Bunları yerlerini daha önceden delmiştim. Biraz ipimizden aldıktan sonra bunları bu şekilde sıkı bir şekilde bağlıyorum buraya. Şimdi silikon tabancamızı ısıttık. Şu şekilde evlerimizi yerleştireceğim. Önce yerlerini belirledikten sonra silikonla bunları yapıştıracağım. Biraz soğuyana kadar elimizi basılı tutuyoruz. Tamamen yapışsın. Şimdi diğer taşımızı yapıştıracağım. Şimdi tam şuraya baykuşlarımı koymak istiyorum.
Evet, şimdi baykuşlarımın altına bir e, odun görüntüsü vereceğim. Minik yosunlar atacağım üstüne. Şu kısmı da atmak istiyorum. Evet, bitti bu kadar. Siz isterseniz kendinizden de bir şeyler katabilirsiniz. Evet, bunlar da daha önce yaptığımız modeller. Bu masaüstü bir modelimiz. Bunlar da asma şeklinde olan, duvara asılan modellerimizden. Gene böyle bir kütüğümüz var. Bunu da şu kısmı delikti. Bunu doldurarak böyle bir görüntü verdik. Gene ışık aksanı ekledik. Siz de kendinizden bir şey katarak, bir şeyler katarak farklı şeyler yapabilirsiniz. Bu masaüstü de olabilirdi aslında ama biz bunu asmayı tercih ettik. İyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.